Bugün B O P diye bir projeden bahsedildi bir sıra. Meclis kürsüsüne de geldi. Fakat üzerinde durmadılar, çabuk yuttular. M H P milletvekilleri M H P grubu getirmişti. Büyük Orta Doğu Projesi. Büyük Orta Doğu Projesi'ni birçoğumuz biliyordur, biliyoruzdur. Ee, ama kaçırmış olan arkadaşlar için hatırlatmış olalım. Büyük Orta Doğu Projesi Yahudi menşeili, İsrail menşeili bir projedir. Eski Mezopotamya'nın Tevrat vasıtasıyla Yahudilere vaat edilmesi vardır. Fırat ve Dicle nehirleri arasındaki bizim Büyük Ağrı'ya kadar olan bölümde buraların içerisinde zikredilmektedir. Bugün P K K da bu projeye hizmet etmektedir.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz.
Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır'ı istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir.
İlk makale otuz bir Mart iki bin üç tarihli. Wall Street Journal'da yayımlanan bu makalenin başlığı Türkiye sadık bir müttefik ve bir dost. Amerika'nın Irak'ı işgaline denk gelen günlerde Erdoğan şu cümleleri kullanıyor. Amerika ile olan yakın işbirliğimizi sürdürmeye kararlıyız. Dahası bu cesur kadın ve erkeklerin en az kayıpla evlerine dönmelerini ve Irak'taki acının en kısa zamanda sona ermesini umuyor ve bunun için dua ediyoruz. Amerika yirmi dört Müslüman ülkenin sınırlarını değiştirmek üzere bölgede plan yaparken Erdoğan bu planlara destek oluyor. Üstelik bunu Türk halkına rağmen yaptığını da itiraf ediyor. Erdoğan'ın yirmi bir Nisan iki bin üçte Washington Post'ta yayımlanan ve paylaşılmış bir stratejik vizyon başlığını taşıyan makalesinde şu satırlar yer alıyor. Uzun müzakerelerden sonra ve Türk halkının yüzde doksan dördünün Irak'a açılacak yeni bir savaşa karşı olmasına rağmen hükümetim müttefik kuvvetlerin Irak'a girerken Türk hava sahasını kullanması için onay çıkarabildi.